Mersin Efor Atış Poligon ailesine hoş geldiniz. Ateşli silahlarda her zaman her yerde şunu deklare ediyoruz. Can güvenliği için emniyet şart. Şimdi size bu muhteşem poligonda, bu yarı açık poligonda güvenlik testi yapacağız. Şarjörümüze iki adet mermi basıyoruz ve mermiyi basarken bile düşmana bakıyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Taktım, düşürdüm. Bakın arkadaşlar, hemen arkasında göster. Televizyon var. İşte Mersin Efor Atış Poligonu bu kadar güvenli arkadaşlar. Bakın. Geldim. İki tane daha mermi basıyorum. Şimdi arkadaşlar yine alandaki yere atacağım arkadaşlar. Sekme olayı sıfır. Onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Şimdi yine arkadaşlar iki tane daha mermi basıyorum. Mermiyi basarken her zaman söylüyoruz. Şarjöre bakmadan basın arkadaşlar. Taktım. Yine alandaki duvarlar arkadaşlar. Mermi, mühimmat sektirmiyor. Onu gösteriyorum. Geldim. Bir tane sol tarafa atıyorum. Arkadaşlar poligonumuzda giriş ücreti almıyoruz. Eğitimlerimiz ücretsizdir. Attığınız her mermi başına on T L ücret alıyoruz. Mersin Efor Atış Poligon ailesi sizleri bekliyor. Sağlıcakla kalın.